Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeah! Ben Fatih.
<coughs> Ben Memiş.
Ben Onur.
Bugün sizlerle beraber çok çok kadar eğlenceli bir video daha karşınızda arkadaşlar. Evet, videonun başından da anlayacağımız üzere yine çalıntı, berbat bir içerikle daha karşınızda arkadaşlar.
Ne dedi bu?
Arkamızda bir araba var. Zaten mutlaka bu içeriği YouTube'da izlemişsinizdir. Şimdi arkadaşlar video başladığında herkes bir elini arabanın üstüne koyacak arkadaşlar. Bir elini seçecek.
Bir el seç.
Mesela ya sağ ya da sol eli seçecek arkadaşlar. Ve video başladıktan sonuna kadar o elle kalmaya devam edecek. Sadece elimizi sunucu değiştirebilecek. Mesela sunucu diyecek arkadaşlar bize sol elden sağ ele geç, sağ elden iki parmağa geç, bir parmağa geç. Bu şekilde video boyunca asla arabayı bırakmamaya çalışacağız arkadaşlar. Arabayı bırakan elenir. Çeşitli sorularımız olacak, eleme turları olacak, çeşitli görevlerimiz olacak. Bunun sonunda en fazla hayatta kalan, arabayı hiç bırakmayan oyunun kazananı olacak. Ödülümüz de 1000 lira.
Güzel.
Tamam.
1000 lira.
1000 TL için ben savaşırım.
1000 TL.
Güzel.
Süper.
Sunucuya pay düşüyor mu?
<laughs> Ha bu arada arkadaşlar bir sunucumuz var. Memo! Memo!
Memo hadi evine git.
Memo!
Evine git. <laughs>
<laughs> O zaman arkadaşlar lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
O zaman hadi videoya.
Evet arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Hemen 10 saniye içinde bir yeri tutmanız lazım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tamam.
Ben tek tabancayım. Bunların ikisi orada dursun.
Şu andan itibaren arabayı bırakan kaybediyor abi. Şimdi arkadaşlar kısaca ben size birkaç tane tüyo vereyim. Şu şekilde hareket edebiliyorsunuz. Şöyle, şöyle hareket edebiliyorsunuz şöyle.
Tamam.
Ama kaldıramıyoruz değil mi?
Sürebiliyorsunuz. İşte aynen kaldırmamanız lazım. Yani arabayı bir nevi elinizle temizleyebilirsiniz zaten.
Bu arada arabada çok pis.
Araba da kirliydi.
Arabada bu arada çok pis.
Pis bayağı. Arkadaşlar böyle gelip yakınlaşabilirsiniz.
Mesela böyle şey yapabilirsiniz. Evet bu şekilde bütün gün boyunca böyle arabanın üzerinde mal gibi.
Oğlum şimdi elimi kaldırasım geldi şu an.
Ben...
Psikolojik ben oluyor bak bu.
Bize ne bunlar?
Hayır aynen şu. Düşünsene avuç için kaşınıyor böyle. Ay çok kötü bir şey oldu.
Aynen.
Şöyle şöyle.
Oğlum biz arabayı tertemiz yaptık valla.
<laughs>
Bir dakika lan, ben Burak'ın yanına gitmeye çalışacağım.
Hayır gelme gelme.
Bakın arkadaşlar, böyle Burak'ın yanına uğradım. Selam.
Ve tertemiz yaptı her yeri.
Ve
Evet, görmüş arabanın ne kadar pis olduğunu görebilirsiniz.
Bir bakayım eline.
Hayır bakma. Görüyor musun? Beni elemeye çalışıyor. Beni.
Bu Onur öyle şeylere düşer yani.
eleme turlarımıza yavaştan başlayalım. Sunucumuz soru soracak ve biz doğru bilmeye çalışacağız. Doğru bilenler ödül kazanacak, yanlış bilenler başını
Kanka doğru bilen ne olacak?
Ödül ne?
kazanacak. Ödüller küçükten büyüğe kadar değişik şeyler var.
Wow.
Bir alkışlasanıza beni.
Alkış.
Bir alkışlayın.
Bir alkış.
İlk soruyu soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin komşusu bir ülke değildir?
Tamam.
A.
Söyle.
İran, B. Almanya.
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 İlk kim Almanya dedi Memo? Kamera kayıtlarına da bakalım.
Onur.
Ya ben
Onur mu dedi?
Mal
Almanya.
Ben duydum ama.
ben dedim kamera kayıtlarına
Hayır.
Ben duydum, ben duydum.
bakalım.
Burak dedi kanka.
Bir dakika.
Burak dedi kamera kayıtlarına bakarız.
Abi sunucu var burada ama.
Her
Arkadaşlar çok büyük bir anlaşmazlık çıktı. Onur diyor ben ilk dedim, Burak diyor ben ilk dedim. Ben hiç tartışmaya katılmayacağım bile. Kimin kazandığını belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. Tekte biter. Yap.
Taş, kağıt, makas.
taş kağıt makas. Kazandım al. <laughs> Allah'ın hakkı. İşte bu Allah'ın adaleti.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi Burak kazandı.
Vallahi.
Peki Burak'ın hediyesi ne?
Burak'ın hediyesini vermek için yanına doğru gidiyoruz.
<laughs>
Nerede?
<laughs> Hadi gel yanıma. Ne oldu? Hediyem nerede?
Allah aşkına al.
Hediyem. Bim keki. En sevdiğim. Hep Bim'den kek yemişimdir.
Şunu al. Allah aşkına şunu al.
Mehmet yanına gitti ve verdi.
Hayatımda ilk kez Bim'den kek yiyorum.
Kanka bana da versene bir parça be.
Çok merak ettim kanka tadını.
Memo bana da ver.
Bir tadına bakayım, beğenmezsen veririm.
Ağzıma ver.
Kanka sen niye öyle şeyle yapıyorsun ki? Ver.
Kanka bu bizim Migros'takilere hiç benzemiyor.
Ver ver ver. Ver mi? Arkadaşlar Burak Migros'ta çok iyi bilir.
Kanka az versene amına.
Ya bir lokma daha ver, bir lokma ver bakayım.
Buraya.
Buraya.
Çek elini.
Aa bak kuş.
Hani lan? Kuş nerede?
Aa yine alamayacağız. Aa bu el var lan, doğru, ben bu eli niye kullanmıyorum?
<laughs>
Ver lan şunu.
Ne yapıyor?
Ziyan oldu, ziyan oldu. Şuna hale bak ya. Bana versen daha kârlıydı ya.
Oğlum ya. Buradan biraz uzak.
Tek parmak kal.
Tek parmak mı?
Tek parmak lan.
Hayda.
En iyisi herkes bu parmağını kaldırdı.
Oğlum. <laughs> Hayır kimse niye bunu ya da bunu kaldırsın ya da bunu.
Var.
Aa bunu keşke kaldırsaydım şöyle.
Orta parmak daha iyi.
<laughs> Orada parmak daha iyiydi. Tamam ben şimdi şöyle gezinebilirim.
Ha lan şöyle daha.
Aynen böyle böyle gezinmek daha kolay.
Oğlum biz nasıl yer değişeceğiz?
Ne? Şöyle dur dur bekle ben dur şöyle yapayım.
Ben üstüne atlarım. Atla kanka. Ha doğru. Ama bunu hiç düşünmemiş.
Oo!
Allah çarpsın ben üstünüze atla diyorum.
<laughs> Sıra geldik ikinci soruya. Gelsin.
Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yaptırmıştır?
Gram bilmiyorum, benim tarihim çok kötü.
A. Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet.
Daha diğeri de açıklanacak.
Kesin kesin.
İkisi açıklanmadan Kanuni Sultan Süleyman.
Tamam ben Fatih Sultan Mehmet diyorum. Ben Fatih Sultan Mehmet.
Tamam ben de Fatih Sultan Mehmet diyorum.
Doğru cevap Fatih Sultan Mehmet.
Yes, ben bildim.
Ben bildim.
Hayır
Fatih Sultan Mehmet.
Ben dedim.
sen oğlum hayır.
A cevabı.
Ben dedim işte abi.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Sen Kanuni Sultan Süleyman dedi. Hayır ben de bildim ama.
Ama ilk ben dedim.
Ama kanka ilk demenin bir anlamı.
Ama hayır şıklar açıklandı ama bana taş kağıt makas.
Bir dakika. Ben
Hayır tamam, taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas. Hazır mısın?
3.
2 1.
Bir. Benim burada.
Ya ama ya. Ya ben hiçbir şey kazanamıyorum.
Allah'ın adaleti.
Ya ben niye kendi videolarımda kaybediyorum? Duy bunu YouTube, duy.
ödülü Onur kazandı. Ödülünü vermeye gidiyoruz.
Nereden getirdiniz bu sonucu?
Onur'un ödülü BİM'den 75 kuruşluk bisküvi. Süsse.
Tamam ver hadi. Şunları kapmadan versen. Öyle bir şey yok.
Kekimi mahvettiniz.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Ben o keki daha yememiştim.
Şöyle ben bir gelsem ya, Onur benim.
Sen burada kal bir.
Onurum benim. Dur. Bırakmam seni Onur. Ondan bir tane vermen lazım.
Oğlum parmağın. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Bunun içinde bakın. Bir dakika çek. Bunun içinde
Bir tane ver gideyim.
tamam bölüşebileceğiz.
Bir tane ver gideyim.
Tamam bir dakika. Bekleyin.
Bir tane ver vallahi gideceğim.
Sakın almaya kalkışmayın.
Ben açayım mı?
Aç. Aç canım benim aç.
Bir tane versin gideceğim.
İçinden kendine de birkaç tane al.
Memo gel ikimiz bir yiyelim ondan sonra.
Allah oğlum sunucu aldı gidiyor.
Ben de açacağım ha. Ver. Tamam.
Bana bir tane ver direkt gideceğim. 10 metre yakınına yaklaşmam.
Ya sen defol. Sen defol git. <laughs>
O saldırırım. İyi o zaman saldırırım. İllegal yollara başvur.
Al ağzından al.
İllegal yollara başvuracağım.
Ağzı.
Ağzımdan al hayvan, ağzımdan al.
Arkadaşlar bana bunu yaptı ya, illegal yollara başvuracağım.
Hayvan. Niye geldin şimdi buraya?
Bir tane ver gideyim.
Ben gidiyorum. Lan verdim ya.
Hayır.
Ben
Çift parmağa geç.
Ağzından çıkardım.
çift parmağa geç.
Çift parmak, çift parmak, çift parmak.
O bir tane ver. İyi parmak.
Çift parmağım. Oğlum parmağım çok acıdı lan.
Oh be.
Şu an var ya buradan yani bütün herhalde arabanın temizliğini yaptık, iç dış.
Burak orada cips yiyor.
Aa bu cips yiyor.
Memo.
Aa!
<laughs>
Ne mi al bizim o cipsi?
Oğlum o nereden çıktı ya? Allah Allah, ne oluyor ya? Koy şunu arabanın içine. Ya biz bu sunucuyu nerede aldık ya? <laughs> Nereden geldin sen?
Robot gibi kodlanıp söyleniyor.
Kim koydu bunu buraya?
Şimdi üçüncü soru geliyor. Üçüncü soru, kimler kepenek giyer? A. Askerler, B. Çobanlar.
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 Ben dedim.
Herkes dedi. Çünkü şıklar açıldı.
Ben de çoban diyorum.
Herkes dedi.
Hadi bak. <laughs> Ben de gireceğim taş kağıt makasa.
Tamam
Gel abi, gel
Tamam gel
üçümüz yaparız.
abi, gel. Hazır mısın?
3,
3, 2,
Evet. 2, 1.
2, 1.
1. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Fatih ikimiz de yendi.
Hepinizi yendim. Ödül benim abi, net.
Üçüncü hediyemiz L kola. Asitsiz, şekersiz, hiç acımaz.
Ya canım çekmişti valla.
Leko'da asissiz mi olur abi? <laughs> Asissiz, şekersiz.
Bu arada ben Lekola'nın nasıl bir şey olduğunu hiç bilmem, ben içmem bunu.
Fatih'i tebrik ediyoruz.
Suyunu niyetine içiyorum kanka.
Ben valla ilk defa bir tane oyun yendim bunu. Canım böyle soğuk bir şeydi, istiyordu şahsen.
Arkadaşlar Burak her gün bunu su niyetine içiyor.
El değiştir.
Hayatımda o el değiştir diyor.
El değişti.
El değiştir. Tam istediğim yerde geldi. Sol elimle valla bunu açamayacaktım. Şu an çok iyi oldu.
Arkadaşlar şu elimin haline bakın. Emek. Video like at.
Kanka ben onu asla içmem ha.
Niye?
Hayatımda hiç Lekola içmedim, öyle şeyleri deneyemem.
Yasaklar reklamını yapacağım. Dur gel gel.
Dur lan içir içir.
Biraz arabaya gelmesin lan.
Ay üstüne geldi.
<laughs>
Sıkıntı yok oğlum.
Tertemiz çıkmıştı evden.
Her yerim kirlendi.
Bugün arkadaşlar bu çektiğimiz 3. video bizim. <laughs>
Çocuk gibiyim, her videoda bir yerimi kirletiyorum.
O zaman 4. soru gelsin.
Dördüncü soru. İlk evcilleştirilmiş hayvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Koyun, B. Köpek.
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 Yok yok koyun koyun. Ben koyun diyorum.
Köpek. Koyun lan, koyun.
Koyun.
Köpek.
Koyun.
Köpek.
Fatih'le biz koyun diyoruz.
Kesin kesin bu da şey.
Çünkü öyle kolay bir şey olamaz.
Ay öyle kolay bir koyun.
Köpek.
Koyun diyorum ben. Çünkü öyle kolay bir cevap.
Köpek diyorum kardeşim, böyle elimi sıkma istiyorsan.
Abi ne kadar saçma. Oğlum şıklara koyun niye koydun o zaman?
Ya.
<laughs>
İşte böyle birinci oluyor.
<laughs>
Bildiğim için çok mutluyum. Teşekkürler buradan. He.
Arkadaşlar, Onur'un ödülü samuray kılıcı.
Ananı satayım.
Bu mu samuray kılıcı? Bu bildiğin ışık kılıcı.
Getirsene abi. Getir getir.
Star Wars'taki kılıç.
Bu mu samuray kılıcı?
Tek parmak.
Tek parmak ananı satayım.
Tek parmak haydi.
Orta parmak.
Tek parmak.
Çok iyi oldu. Bir dakika dur.
Oğlum ya.
Dur dur Fatih çekil.
Bunlar dayağı susamış arkadaşlar.
Fatih koş koş.
Dur benim de kolam var. Hadi.
Üç parmak.
Ne?
Bak bak çek.
Üç parmak.
Fatih bir çekil de geçeyim.
Üç parmak. Ya bir dakika dur ya.
Üç parmak.
Düştüğümüz hallere bak ya.
<laughs> Geliyor lan can. Lan lan.
Aa elini kaldırdı.
Hayır ya, orada sen benim ayağıma bastın, ben orada mal gibi kaldım ya. Hayır şu ayağıma bak ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bu Onur'dan kaçıyordu. Ben de ondan kaçıyordum. Gitti beni ittirdi.
Fatih gitti.
Abi ben abi kendi videomda kaybediyorum. You fucking guys ya. Evet arkadaşlar ben elendim şimdi. Şimdi o zaman sunuculuk görevini ben alıyorum. Sunucu ver. Nereden getirdik biz? Nereden aldık bu sunucuyu ya? Evet son sorunun sunucusu benim.
Kanka şu ellerimizi bari 3'te değil de tam yapalım ya.
Son. İki elinle tutun lan. İstiklal şairi olarak alınan şair. Aşağıdakilerden hangisidir? Bu çok kolay lan.
Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy, Yahya Beyaz Beyatlı.
Kazandım. Yay.
Ya ben de Yahya üzülmesin, Yahya hadi.
Mehmet Akif.
İşte bu arkadaşlar, gerçek bir Türk bu soruyu bilirdi.
Soruyu doğru cevaplayan arkadaşlar Burak Memiş oldu. Son doğru cevap Mehmet Akif Ersoy. Şimdi onun ödülünü vermeye gidiyorum.
Bu arada arkadaşlar benim bir kilim var. Fatih'i attım düştü. Kaybetti. <laughs> Fatih'i ben çıkardım. <laughs>
Bir şey demiyorum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. <laughs> Hayda.
Evet. Şimdi arkadaşlar Burak'ın ödülü şöyle bir tane Nerf silahı, bir tane ucunda, iki tane aşağıda, üç tane yedek mermisini veriyoruz. Eğer Onur'u vurursa Onur direkt elenir abi. Haberiniz olsun.
Bir şey diyeceğim ama şimdi bu çocuk
Kanka iki elim böyle ama nasıl sıkacağım?
Şöyle ben koyuyorum.
nasıl alacak bu?
Şöyle ben koydum şunu. Bir dakika bekle, bekle, bekle.
Kanka ellerim.
Burak sağlaktı. Sol elini zor kullanır. Biraz zorlaştıralım da. Sol eli kaldır.
Bir dakika kanka, mermileri taksaydım bari.
Aa.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Direkt bir tane mermiyle vurayım bunu.
Aa, mermi varmış içinde.
Mal mermi var zaten.
Mermi yok sanıyor.
<laughs>
Manyak.
Bu. <laughs>
Hayır ya.
Hayır, bir şey değil mi? Bir dakika.
Bak ben silah vurmamışım.
Hayır.
Oğlum ben ne bileyim, elimle yapacaksın
Hayır.
Daha vurmadım oğlum, vurdu sana vurmadım bunu.
Hayır, bak bir şey diyeceğim. Zaten bir kere silah kurulu değil. Bir kere silah kurmadı bile. O silah hayatta sıkmaz çünkü kurulu değildi. <laughs> Onur korkudan direkt bildiği çıktı zaten. Evet arkadaşlar, yarışmanın sonuna geldik. Sen de artık kaldır elini. Şu.
1000 TL'yi kazandım, şu emek bak emek.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ben 2 kill aldım, Fatih'i de ben çıkardım, Onur'u da.
Bu.
Oğlum benim kafam gitti orada ya.
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmayı unutmayın. Bugün kazanı Burak oldu. Burak'ı tebrik
Kardeşim seni
İşte bu.
ediyoruz.
tebrik ediyorum.
1000 TL'nin sahibi.
Tebrik ederim Burak. Bravo Burak. Bravo. Bravo. Güle güle harca Burak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bakın şurada bir video var. O videoyu size sonra verebilirsiniz. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan Burak'ın kanalına, şuradan Onur'un kanalına abone olabilirsiniz.
Bu arada Onur kılıcı boşuna kazandı.
Sen tıklamıyorsun. Sen tıklamıyorsun.
<laughs>